Sevgili can bağları, muhteşem bir hikaye. Evet. Lütfen paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Işığı yanan evler. Bugün bizleri sürekli olarak eski değerlerimizin tadından yoksun kaldığımız hissine sevk eden nedir dersiniz? Hep kaybettiklerimizden, gün be gün azalan insani ilişkilerimizden, dostluktan, komşuluktan, bayramların tadının değişikliğinden bahseder dururuz. Eskinin güzelliklerine imrenir, o günleri andıkça iç geçiririz. Evet, bugün gıpta ettiklerimiz dünün yaşanan gerçekleriydi. Tıpkı Profesör Doktor Saffet Solak Beyefendi'nin yaşadığı gerçek gibi. Sevgili can bağları, Doktor Saffet Solak Beyefendi'nin yaşadığı bu hikayeyi şimdi bir can kulağıyla dinlemenizi istiyorum. Evet, anlatmaya başlıyorum. Tıp fakültesini yeni bitirmiş, pratisyen hekim olarak ilk görev yaptığım yere Konya'ya bağlı bir beldenin sağlık ocağına gitmiştim. Gençtim, bekardım. Küçük bir beldeydi gittiğim yer. İlk gece bir eve misafir olmuştum. Tren istasyonunun hemen yanında bir evdi. Akşam yemeğinden sonra çaylarımız gelmiş, sohbetler edilmişti. Üzerimde yol yorgunluğu, geldiğim yeni yerin yabancılığı vardı. Saatler ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Ağır bir uyku beni içine çekiyordu. Ev sahibine bir şey diyemiyordum. Bir müddet daha geçti. Yine bir hareket yoktu. Evin büyüğü olan hacı anneye sıkılarak sordum. Anacığım dedim, sizin buralarda kaçta yatılıyor? Hacı anne şöyle cevap verdi. Evladım, her gün aynı saatte gelen treni bekliyoruz. Az sonra tren gelecek, onu bekliyoruz. Merak ettim. Tekrar sordum. Trenden sizin bir yakınınız mı inecek? Hayır evladım, beklediğimiz trende tanıdığımız yok. Ancak burası uzak bir yer. Trenden buraların yabancısı birileri inebilir. Bu saatte yakınlarda ışığı yanan bir ev bulmazsa sokakta kalır. Buraların yabancısı biri geldiğinde ışığı yanan bir ev bulsun diye bekliyoruz. İşte özlediklerimiz, kaybetmek istemediklerimiz. Ne güzeldi, nasıl özeldi, ne kadar özeldi. Kaybetmeyelim. Aşk ola.